Tamamlayıcı tıp uzmanı Doktor Nagihan Yararoğlu stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nagihan Hanım, enerjiniz çok güzel maşallah, güler yüzünüzle stüdyomuz
Teşekkür ederim. Sizin de öyle. Sizin de öyle.
Benton, bentonit içip geliyor.
şenlendi.
Tabii ki enerjisi olacak yani.
Evet, çok
Çok iyi geliyor.
Tabii canım.
iyi geliyor.
Aynen.
Bugün bentonit kilinin kullanım alanlarını ve faydalarını öğreneceğiz sizden.
Aynen. Tabii ki.
Bentonit öncelikle e, faydalarından bahsetmeden önce yani hangi alanda kullanıyoruz? Bentonit kili nedir?
Yani bentonit kili doğal bir madendir. Tamamen doğada bulunuyor.
Hı hı.
Ve e, yüzyıllarca hatta binlerce yıl kullanılmış.
Beyaz kil. Beyaz.
Beyaz kil. E, Osmanlı'da ne deniyordu?
Evet.
Tini mahdum. Yani mühürlenmiş toprak.
Evet. Zehri. Evet.
E, Osmanlı döneminde, salgın dönemlerinde özellikle e, Osmanlı e, atalarımız tarafından e, bu kil e, güvenle kullanılıyordu. Hem salgını tedavi etmek, tabii hem detoks amaçlı, hem e, kanamanın durdurulmasında, akciğer hastalıklarında e, bu kili güvenle
Hı. Zehri. Detoks atan.
Ama nasıl bir işlem görüyor mesela Nagihan Hanım?
kullanmışlar. E, hiçbir işlem görmüyor.
Şimdi tamamen doğal.
Tamamen doğal.
Hani bir, bir şeyden ayrıştırılma hali falan yok.
Tamamen. Hayır, hayır, tamamen. Bir maden.
Alıyoruz kili içiyoruz.
Hayır, e, tabii ki e, e, sıvı,
O işleniyordur.
Ha işte onu
Yani sıvı hale
işte hep sıvı
diyorum.
getiriliyordur.
haline. O kadar. Başka bir kimyasal yok içinde.
Tadı kokusu yok.
Tamam.
Ee, ama şey gerçekten bir zararı da yok değil mi yani?
Hiç yok.
Bu kili aldık, ne kadar içebiliriz?
Tabii ki.
Ee, bir yan etkisi var mı fazla içildiğinde?
Ee, şimdi tabii bir dozu var. Hani bunun bir dozu var.
Evet.
Hani tabii o dozu da aşmamak lazım.
Evet.
Her şeyin fazlası zarar, değil mi?
Tabii fazla.
Ee, şöyle anlatayım ben size. Ee, sabah kalktınız. Yemeğinizi kahvaltınızı yapmadınız. Bir saat önce aç karnına veya yemeğinizi kahvaltısını yediniz.
Aç karnına.
Akşam oldu.
Evet.
İki saat sonra bentonit kilini alıyoruz.
Neden bunun özel, özelliği nedir önce ya da sonra?
E, şimdi aç karnı alınınca daha çok etkili.
Karışmıyor. He.
Bağırsak boş.
Emilimi.
Bağırsaktan gelecek ağızdan itibaren bentonit kili tüm mide bağırsağı dolduracak. Ve ondan sonra zararlı maddeler, zehirler giremeyecek.
Peki bir şeyle karıştırabiliyor muyuz bunu? Tadı yok dedik ama.
Ee, tabii ki tadı yok.
Kurkuminle karıştır. <laughs>
Kurkuminle karışık formun tadı çok güzel.
Kolajenle karıştır.
Ama mesela nötr tadı sevmiyorsunuz. Ben ne yapıyorum?
Evet.
Balla karıştırıyorum.
Ben şalgamla içtim.
Doğal bal.
Şalgam içer gibi. İşte şu.
Çok güzel. Doğal bal bir de limon. Üzerine sıktınız mı, böyle karıştırdınız mı tatlı niyetine yiyebilirsiniz. O kadar güzel.
Nagihan Hanım, sizi bir uzman doktor olarak burada yakalamışken şimdi bunun fizyolojisinden bahsedelim.
Evet.
Bu kilin ne özelliği var ki? Negatif iyonlar mı var acaba? Ne özelliği var ki? Antioksidan özelliği var. Zehre karşı, mideye karşı etkisi var. Bir açılımını yapalım.
Yapalım tabii, siz zaten bayağı da bu konuda
Ben
İlgilendi hocam.
e, bilgili görüyorum sizi.
ilgilendim, evet. Yani ben size şimdi alternatif tıpla da ilgilendim için. Evet, evet, evet.
Ben de öyle. Tamamlayıcı tıp uzmanıyım.